Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili yengeçler, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Bununla ilgili bir açılım videosu paylaşacağım. 4 destemi aldım. Hemen kartlarımı sizlerin niyetine karmaya başlıyorum sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Bakalım önümüzdeki günler sizlere neler vaat ediyor. Ben kartlarımı kararken sizler bir tane dilek tutun arkadaşlar. Niyetinizi edin lütfen. Bu arada tabii ki videolarımın devamı hep gelsin. Ben burada her gün sizlere burç yorumları paylaşayım isterseniz hem beni motive etmeniz amacıyla kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz gerekir. Benim motive olmam lazım ki sizlere videolar çekebileyim, değil mi arkadaşlar? O yüzden her zaman söylediğim gibi emeğe saygı diyoruz. Hem videonun en sonunda dileğiniz olacak mı olmayacak mı? Buna bakalım. Bununla size bir tane kart seçeceğim birazdan. Motivasyon kartı. Hemen sizler için kartlarımı seçiyorum sevgili yengeçler. İnşallah yüzünüz gülecek artık bu saatten sonra. Biliyorum sıkıntılar yaşıyorsunuz. İçsel sıkıntılar. Bunun farkındayım. Çünkü ben de bir yengecim. Yengeç olanlar bayağı sabır, iyi niyet hep suistimal edildiği için hep içimize ata ata bu hallere geldik. Bunu da biliyoruz. Ama toparlanacağız. Hemen bir tane kart seçiyorum sizlere. Muhteşem olanı görmeye hazırım. Muhteşem olanı görmeye hazırım. Muhteşem olanı görmeye hazırım. Hadi bakalım yengeçler, 3 defa tekrar edin. Hepinize şifa olsun. Bomba gibi bir 6 ay sizi bekliyor. Şimdi takıntılarınızdan, kuruntularınızdan, çok düşünmekten, geceleri uyuyamamaktan biliyorum. Çok şikayetçisiniz. Bunları bir kere artık tamamen bitirme zamanı yaklaştı. Gerçekten neden kendinizi üzüyorsunuz? Hiç yok yere üzmeye değer mi? Bir kere koca bir soru işareti. Öncelikle bunun cevabını kendinize vermenizi istiyorum. İnsanlar için mi bu dünyaya geldiniz? Yaşamaya mı? Ne yapmaya geldiniz? Bir amaç, bir hedef, bir şey belirlemeniz gerekiyor kendinize. Hayat gidiyor, geç kalıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle geceleri uyuyamıyorsunuz bir kere. Bununla alakalı bitkisel bir şeye başvurabilir. Belki rahatlamak, belki uykunuz gelsin diye bitkisel çaylara yönelebilirsiniz bu dönem özellikle. Bunlar sizi sakinleştirecektir. Özellikle sizin İçinizde dinmek bilmeyen bir şey var. Uzun zamandan beri. İçinize atmışsınız, atmışsınız ama siz içinizdekileri söyleyemediğiniz için aslında bu kadar sinirlisiniz ve öfkelisiniz. Hani şöyle bir patlasanız bir rahatlayacaksınız ama hani patlamak da istemiyorsunuz. Çünkü hala daha aynı konular, aynı meseleler veya aynı kişilerle ilgili düşünmek sizi oldukça bunaltan bir durum. 8'de geçen bir süre içinde artık tamamen geçmişte bıraktığınız kişileri silmek, aranızdaki bağları tamamen koparmak yolunda ilerleyeceksiniz ve o zaman bence daha rahatlamış hissedeceksiniz. Özellikle hanenizde, çevrenizde sarışın bir kadın çok güzel bir haber verecek size. Onun gerçekten size bu haberi vermesi bir yandan sizi de ilgilendiriyor, bir yandan kendisini de ilgilendiriyor. Belki yakın bir arkadaşınız ya da haneden kan bağı olduğunuz bir kişi. Bayağı bir kucaklaşma olacak aranızda. Onu tebrik edeceksiniz ya da o sizi tebrik edecek, bilmiyorum ama beklediğiniz bir haber olabilir. İkinizi ilgilendiren bir konu olabilir. Bayağı büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Özellikle size büyük haksızlıklar yapılmış bundan 2 ay önce ya da 7 ay önce. Size bu haksızlıkları yapan insanlar aynı haksızlıkları yaşayacaklar ve siz bunu öğreneceksiniz. İlahi adalet, bakın Allah'ın adaleti şaşmaz. Ne eksik ne fazla yaşanacaktır siz ne yaşadıysanız. Bunu bir kere bilin arkadaşlar. Özellikle çok dua ettiğinizi görüyorum. Böyle bir tane dilek olur. Böyle yüreğinizden geçen bir şey. Uzun zamandan beri olmamış olabilir. Ummadığınız anda olacak aslında. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Artık şu kısır döngüden kurtulma zamanı. Çok monoton bir hayatınız var biliyorum. Belki ruhsal bir uyku durumu içerisindesiniz. Belki yenilikleri göremiyorsunuz. Yani belki bir takım arkadaşlarınız, çevreniz, onların yalanlarına maruz kalıyorsunuz. Buna rağmen yalanlarını ortaya çıkarmayıp tamam deyip geçiştiriyorsunuz. Artık ne eksik ne fazla dobralığınızı konuşturacaksınız sevgili yengeçler. Siz dobrasınız, bunu unutmayın. Yani bu sizin bir özelliğiniz. Hani içinizde kalacağını dışarıya vermeniz çok mantıklıdır diye düşünüyorum. Artık böyle güzel rüyalar göreceksiniz. Hatta göreceğiniz rüya önümüzdeki günlerde yaşayacağınız bir olay. Onu söylemek isterim. Çok mucizeye, büyük bir mucizeye tanıklık edeceksiniz bence. Özellikle artık çok düşünmüyoruz. Düşünmek yok. Bir hobi edinin arkadaşlar. Önümüzdeki 6 haftanın içinde yeni bir hobi, farklı bir hobi, ne bileyim bir eğitim olur, yemek kursu olur, dans dersi olur, pilates olur, ne bileyim belki yoga olur. Yani bir şeylerle ilgilenmeniz ve kafayı dağıtmanız gerekiyor. Kafanız çok dolu sizin. Bir kere bundan kurtulmak için bir hobi edinmeniz gerekiyor. Onu özellikle söyleyeyim. Ve bu hobiyi edindikten sonra aslında bir ayın içinde çok önemli kapılar açılacak önünüzde. Çünkü kafa başka şeylerle meşgul olduğu için beklenmeyen şeyi, beklenmedik mucizeler o zaman gelecek hayatınıza. O zaman çekeceksiniz bu durumları.
Şimdi siz bekliyorsunuz. Beklediğiniz için olmuyor. Bu sefer kendinizi üzüyorsunuz. Neden olmadı, neden gelmedi, neden aramadı, neden sormadı gibi. Artık hayatı hani geciktirmeye gelmez. Canınız ne istiyorsa. Ha, biraz borçlarınız var, evet. Biraz maddi olarak sıkıntıdasınız. Ama öyle bir kararlısınız ki daha azimlisiniz, daha hırslı olacaksınız. Ve bu borç neyse kapanacak. Bir kere bu konuda ferahlama yaşayacaksınız. Sizin gözünüzü bu konuda kimse korkutamaz. Çünkü siz sürekli borç olan, ödemeleriniz olan, hani sürekli yüklü miktarlarda para ödeyen insanlarsınız. Sadece şu 3 ay alışverişten uzak durun. Yani gereksiz, işe lazım olmayan, işinize yaramayan şeyleri almamanızı öneririm. Bunları alırsanız zararlı çıkabilirsiniz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor sevgili yengeçler. Özellikle bir bebek haberi gelebilir. Hamilelik haberi. Tedavi yoluyla olur ama sizin artık bir karar vermeniz gerekiyor. Tedavi olacak mısınız, olmayacak mısınız? Belki eşinizle bununla alakalı konuşuyorsunuz. Karar sizde. Konuşmak, hani yapmak istiyorsanız, tedavi olmak istiyorsanız yine size bağlı bir durum. Artık korkunuzu yenmeniz gerekiyor. Neyden korkuyorsunuz bilmiyorum ama tedavi olunacaksa olunmalıdır diye düşünüyorum. Bir risk almanız gerekiyordur. Onu söyleyebilirim. Özellikle özel hayatınızda bir takım bitişler yaşamışsınız ama bunlar tamamen bir bitiş değil. Yeni bir başlangıç yapacaksınız tekrardan. Özellikle bence bu ayrılık olmalıymış ki o kişinin kafası dank etmeliymiş. Bir şeyleri anlamalıymış. Bence sizin değerinizi anlaması için bu ayrılık olmalıydı zaten. Şimdi bu kişi barış sağlamak için tekrar sizin yanınıza gelecek. Peşinizden gelecek. Uzlaşmak isteyebilir. Orta yolu bulmak isteyebilir. Özellikle bu kişi bir kere size bugüne kadar sevgisini yansıtamamış. Onu özellikle söylüyorum. Ve artık aranızda duygusal bir paylaşım, romantik dakikalar, güzel paylaşımlar gündeminizde olacak. Özellikle evliyseniz bebek haberi, ilişkiniz devam ediyorsa bir ciddi boyut atılacak. Bekar iseniz, bakın burası çok önemli. Gideceğiniz bir seyahatte ruh eşinizi tanıyacaksınız. Hem de bir ayın içinde. Gideceğiniz bir yolculuk var burada. Uzun bir yola gideceksiniz. Önümüzdeki mesela 2 hafta bir takım zorlu yollar çıkacak önünüze. Bir takım engeller olduğunu fark edebilirsiniz. Bu engelleri kimin yarattığıyla ilgilenmeyin. Bu engelleri ortadan kaldırmaya çalışın. Onları kimin yarattığıyla ilgilenirseniz bu engelleri ortadan kaldıramazsınız. Birazcık şu detaycı ruhunuzdan arınmanız gerekiyor. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Haydi bakalım. Şimdi 1'den 3'e kadar bir kart seçmenizi istiyorum. Tuttuğunuz dileği tuttuğunuz sayıya bağlayın sevgili yengeçler. Hem bir mesaj verelim, hem dileğiniz olacak mı olmayacak mı buna bakalım. 1 numara, 2 numara ve 3 numara.
Evet, bir numarayı seçenler. Tapınak. Dinlenmek, yalnız kalmak, meditasyon yapmak, hobi edinmek, duaya yönelmek, inancınızı yükseltmek. Yani bir nevi manevi inancınız yükselişe geçecek. Hiç olmadığınız kadar ruhsal uyanış ve anlam arayışı içine gireceksiniz ve bence rahatladığınızı fark edeceksiniz. Bu yoldan ilerlemeye devam edin. Demek ki bir işaret bu size. Bir numarayı seçenler dileğiniz tez vakit içinde gerçekleşecek. İki numarayı seçenler. Uzaklaşma. Şu anda arkadaşlarınız olur, çevreniz olur, özel hayatınız olur. Bir soğukluk, bir iletişimde azalma olabilir. Uzaklaşmayı seçmiş olabilirsiniz. Araya giren bir ayrılık olabilir ama tekrar bir birliktelik olacak. Sadece kendinizden ödün vermeyin artık. İlişkilerinizde, çevrenizde, aileniz bile olsa sınırlarınız olduğunu karşı taraf bilsin. Dileğiniz ikili geçen bir süre içinde olacak. 3 numarayı tutanlar makas. İkilemleriniz. Artık bunlarla ilgili bir çözüm getireceksiniz. Karar vermekte zorlandığınız bir konu olabilir. Bu karar vermekte zorlandığınız konuyla alakalı emin olacaksınız. İkilemdeyseniz bir seçim hakkı gündemde olabilir. Ama net ve keskin bir karar alacaksınız ve buna niyetli olacaksınız. Ki birilerinin fikrine değil de kendi fikrinizle hareket edeceksiniz. Şu anda kendinizi bir çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Ama eninde sonunda kurtulacaksınız sevgili yengeçler. Dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.